Atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Uzun zamandır video çekmiyoruz sizlere. Bugün birazcık oğlumla birlikte kısa bir sohbet hazırladık sizlere.
Evet, hiç video çekmedik sabahtan beri, değil mi?
Sabahtan beri de değil anneciğim. Uzun zamandır video hazırlamadık.
Evet.
Bayağı ara verdik arkadaşlar. Evet, bugün sizinle keyifli kısa bir sohbet etmek istedik.
Video çekmeyi unutmuşuz biz, değil mi?
<laughs> Evet anneciğim. Şimdi bugün oğlumla birlikte biraz soru cevap hazırladık. Yani hazırlamadık aslında. Böyle hani doğal e, olduğu gibi kısa bir sohbetimizi sizinle paylaşmak istiyoruz. E, akşam dediğim gibi hafif böyle hava eserken, e, oğlumla birlikte sohbet ederken aklıma böyle bir video geldi.
Anne, gündüz ol gündüz olunca da çekeceğiz ha. Gündüz olunca da babam işten geldiğinde de video çekeriz.
Tamam, çekelim. Tamam, seni kırmak istemiyorum. Kır, kırmayacağım. Çekeriz. Babayla da çekilmek istiyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar e, Ömer Yiğit'le sohbetimize başlamadan önce e, bütün çocukları buradan öpüyoruz kocaman kocaman.
Evet.
E, şimdi oğlumla birlikte matematik dersine başlayacağız. Matematik çalışacağız. Yavaş yavaş karşılıklı soru cevap. Şimdi önce ben sana matematikten toplama işaret, toplama e, sor, soru sormak istiyorum. Olur mu?
Olur.
Tamam. Şimdi matematik. beş, üç daha.
beş, üç daha toplam sekiz.
sekiz. Tamam. Ee, biraz zorlaştıralım. on, on daha.
on, on daha toplam yirmi.
Evet. yirmi, yirmi daha.
yirmi, yirmi toplam
Evet. Ne oldu?
kırk. kırk, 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 kırk.
Aferin sana. He, tamam.
kırk, kırk.
Aferin. Ee, mesela dokuz, dokuz daha.
dokuz, dokuz daha toplam on sekizdir kardeşim.
Ah kardeşim, gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Tamam. Ee, şimdi arkadaşlar başka oğluma sorular sormak istiyorum. Devam ediyorum. Matematik mi devam edelim? İngilizce mi devam edelim?
Matematik.
Matematik devam edelim.
Hala demedi.
Peki. Tamam.
Devam edelim.
Oldu. Matematik. <clears throat> Başka? Sen bana sor. Aa, yüz, yüz daha kaç yapar?
yüz, yüz daha toplam iki yüz.
Hmm. Peki. Peki Ömer Yiğit, sen çarşıya gittin, tamam mı? Çarşıdan beş kilo domates aldın.
Evet.
Ee, beş kilo da biber aldın.
Biber ne? Biberi çarşıdan mı yiyeceğiz?
Çarşıdan biber aldın. beş kilo, beş kilo. Toplam kaç kilo sen sebze almış oldun? beş. beş daha.
Yani evet.
On.
on kilo sebze aldın, eve getiriyorsun, taşıyorsun değil mi anneciğim?
Evet.
Şimdi oldu. Evet Ömer Yiğit, başka?
Başka? Ne yapalım?
Ne yapalım? Peki Ömer,
Bak anne bak bu sefer sayıları daha çok söyleyelim. Yüzden daha fazla sayıları söyleyelim.
toplayalım. Peki olur.
Evet.
Yani
Evet.
mesela zor mu olsun?
Çok zor olsun bak. Bak ilk önce bir tane iki yüz, bir tane de iki yüz, toplam kaç onu söyleyeceksin.
Kaç yüz yapar? iki yüz iki yüz daha. Ben onu sana sordum zaten.
üç yüz.
Hayır.
dört yüz.
Evet. Peki Ömer Yiğit, İngilizceleri biraz saymak istiyorum ben. Bu renkleri falan öğrenmek istiyorum senden.
Bak ilk önce bunu ilk önce şeyi söyleyeyim, ondan sonra İngilizce söyleriz.
Ben unuttum. Hmm, tamam. Bana şimdi İngilizce renkleri sayar mısın?
Tamam bak.
İngilizce renkleri sayar mısın?
Bak şöyle yapalım. Bin, bin daha onu söyle.
Ha, bin bin daha. <laughs>
Bin, bin daha toplam
Evet.
dokuz bin.
Bin bin daha dokuz bin arkadaşlar. Duydunuz değil mi? <laughs> Bin bin daha.
Dokuz bin.
<laughs> Yok artık.
Hmm.
<laughs> Peki tamam, hadi bakalım. Şimdi İngilizceye geçtik. Bu arada bin bin daha iki bin çocuklar. Şimdi dokuz bin.
Dokuz yüz, dokuz bin.
<laughs> Gel bakalım. Şimdi renklere devam ediyoruz. Ömer Yiğit, bana renklerin, mesela ben sana renklerin Türkçesini söyleyeceğim.
Tamam bekle.
Sen bana İngilizcesini sıralayacaksın. Anlaştık mı?
Tamam.
Peki. Siyah. Fıkra mı anlattım ben sana? Siyah.
<laughs> Ya.
Evet.
<laughs> Ne? Black.
Black. Sarı.
Sarı toplam.
Sarı toplam ne? Sarının İngilizcesi ne? Sarı.
Sarı, yellow.
<laughs> Orange.
Orange. Yeşil mi?
Orange.
Oh, o hangi renk?
Orange Ömer Yiğit. <laughs> Arkadaşlar Ömer Yiğit renkleri unutmuş. <laughs> Gel buraya gel.
Çok. Orange hangi renk?
Unut. on üç hangi renk mi? Anneciğim <laughs> orange.
Orange. <laughs>
<laughs> Gel yanıma gel. Gel Yiğit.
Orange hangi renk?
Orange neydi Ömer Yiğit? Şu an düşün heyecandan <laughs> ve şımardığın için şu an unuttun bence. Ya da söylemiyorsun. <laughs> Evet, ben söyleyeyim. Orange, siyah. <laughs> Ya.
Bence orange, beyaz.
Ömer. Neyse, şımarıklık şımarıklık devam etmesin bu kadar. Evet, orange, turuncu.
Orange mavi. Turuncu.
Blue, mavi.
Sarı sarı.
Beyaz,
Beyaz beyaz.
white. Purple.
Purple.
Purple neydi?
Mor.
Mor. Evet. Pink.
Pink pembe.
Evet. Başka? Gri. Gray.
Gri.
Green.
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 Yeşil.
Gri. Green.
Evet.
Yeşil.
<clears throat> Evet, aferin.
Gri green. Gri green. Gri green.
Aynen öyle. Evet, şimdi başka. Şimdi ben sana...
Benim kafa gitmiş ya.
Evet ya, kafan karıştı senin.
Benim benim kafa benim kafa uzaya gitmiş. Uzayda Mars'ta yolculuk yapıyor.
Yok artık.
<laughs>
<laughs> Şimdi Ömer Yiğit, sana bir soru sormak istiyorum.
Evet, ne soracağım?
Bizim sağlığımıza zararlı olan en çok şey ne?
Sigara.
Sigara. Değil mi anneciğim? Evet. Sigara içmek çok zararlı değil mi? Başka sağ...
Bir de yerdeki tüm bütün şeyleri ağzımızdan götürmememiz gerekiyor.
Evet. Başka?
Başka?
Zararlı olan neler vardı? Başka sağlığımıza zararlı?
Ee, araba tozu.
Araba tozu mu? Araba dumanı.
<laughs> Araba dumanı.
Mas Evet.
Bak bazen niye arabanın arkasından, arabanın geçtiği yerden arabanın altında o duman çıkıyor. O duman arabanın arkasında olursa dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet.
Arabanın arabanın arkasına geçmemiz gerekiyor.
Egzoz dumanı değil mi anneciğim? Geçmememiz gerekiyor. Normalde de zaten arabanın arkasında işimiz yok anneciğim. Çocuklar arabanın arkasına nasıl geçsin? Niye geçsin?
Bak şöyle bak.
Zararlı.
Bak araba giderken arabanın arkasından duman çıkıyor ya.
Hı hı.
Arabanın araba giderken lastikten arabanın altından duman gidiyor ya.
Evet.
Arabanın altından toz varken arabanın lastik toza tozun üstünden geçiyor.
Evet.
Arabada tozu arkaya fırlatıyor. Duman oluyor.
Hmm. Evet, o da zararlı yani değil mi?
Evet.
Başka neler zararlıydı? Mesela böyle içiyoruz ya onu, böyle lıkır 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 içiyoruz da boğazımız şişiyor böyle. Neydi o?
Terli terli hani böyle terliyoruz da o buz gibi soğuk suyu mesela hemen terli terli içmememiz gerekiyor değil mi?
Evet. Ben de
Bu da bir zarar bizim için.
evet.
Boğazlarımız şişer. Ilık su içmemiz gerekiyor değil mi?
Evet.
Aferin. Terliyken ılık su içmemiz gerekiyor. Ya da dondurma yedikten sonra ılık suyu içeceğiz. Yumu- boğazımızı yumuşatsın.
Evet.
Evet.
Ben de hemen o sandım.
Hmm, peki. Başka neler geliyor? Evet, evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet. As
Şimdi Ömer Yiğit bir de e, senden şunu öğrenmek istiyorum.
ne?
E,
Az kalsın altıma yapacaktım gülmekten.
bizim için sağlıklı olan gıdalar neler? Onu da söyler misin?
Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bunu demeyi unutmuştuk. Değil mi?
Unutmadık anneciğim, söylemişti zaten. Arkadaşlar Ömer'in dediği gibi kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi devam ediyoruz. Ee, evet, sağlıklı olan gıdaları bana anlatır mısın?
Sağlıklı olan gıdalar. Dünyadaki her şey.
Her şey sağlıklı mı dünyada?
Evet.
Gıda.
Ama sigara, sigara, ıı, ıı.
Yediğimiz neler? Evet, zararsız. Tamam, kalk güzelce dur. Evet, sen anlat bakalım. Mesela süt.
Sigara, süt,
Evet. Sütün faydası neydi? Ne vardı sütte? Kalsiyum değil mi?
gacım, muz, muzun içinde bal var.
Evet, bal gibi tatlı muz. Çok güzel. Ben çok seviyorum muzu.
Ne bak, bak muzun içinde bal var.
Evet, ben de çok seviyorum muzu.
Bak, muzun içinde bal var.
Hı hı.
Muz yapılırken bal, bal, bal içindeyken yapılmış.
Hı hı.
Muz yapılırken kaşıkla balı içine koyuyorlar.
Hmm. Ama anneciğim o zaten öyle e, oluşuyor. Muzun yapısı zaten öyledir. Bal gibi böyle ortasında kıvamı çok lezzetli olur balın.
Evet.
Evet. En sevdiğin meyveler neler senin?
Karpuz çok severim. Çilek de çok severim.
Başka?
Elma.
Elmayı seversin.
Kavun. Ay kavun demeyeyim. Hmm.
Bütün meyveleri seviyorsun, değil mi?
Bütün meyveleri seviyorum. Bir kere bütün meyveleri bütün meyveleri seviyorum.
Bütün meyveleri seviyoruz ve seçmiyoruz arkadaşlar, değil mi?
Bir tek kavun sevmiyorum.
Kavun.
Patlıcan da sevmiyorum.
Patlıcan meyve değil ama sebze. Patlıcan yemeği de çok güzel olur. Arkadaşlar siz Ömer'e bakmayın.
Patlıcan.
Patlıcan yemeği çok lezzetli oluyor. Onu kesinlikle yemenizi tavsiye ediyorum. Patlıcan da çok faydalı bir sebzedir.
Elif, Elif hiç sevmiyor patlıcan. Elif, Elif, Elif bütün yemekleri seviyor. Bir tek patlıcan sevmiyor.
Hı, patlıcanı sevmiyor mu Elif?
Elif, evet.
Çünkü abisine çekmiş. Sen de sevmediğin için Elif senden öğrenmiş. Sen sevseydin Elif de senden bakardı. Güzelce o da severdi anneciğim.
Ama ben bilmem.
Evet, şimdi devam ediyoruz. Yemeklerden hangi yemeği seviyorsun en çok?
Pilav, makarna, sosis, hı, ketçap, mayonez. Ay.
Ketçap, mayonez, pilav, kızartma.
<laughs> Ketçap mayonez yemek mi ya?
Bütün yemekleri yememiz gerekiyor çocuklar aslında.
Ketçap mayonez yemek mi ya?
Evet, şimdi Ömer Yiğit, buradan çocuklara ne e, söylemek istersin?
Ee, şeyle ee, ne söyleyeyim?
Evet. Bütün yemekleri, sebzeleri yemelisiniz.
Evet.
Hiçbir yemeği seçmemeniz gerekiyor arkadaşlar.
Bak dünyadaki bütün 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 dünyayı da yemeniz gerekiyor. Dünyadaki yani bütün <laughs>
<laughs> Evet. <laughs> Demek istiyor ki hiç seçmeyin. Bütün yemeği, sebzeyi yiyin, sağlıklı beslenin.
Evet, onu demek istiyorum bak. Dünyayı yiyin, dünyayı yiyin dedim ya.
Hmm.
Ona, onunla ne demek istedim söyleyeyim mi?
Evet.
Yani bak dünyadaki bütün yemekleri, bütün dünyadaki bütün yiyecekleri ve bütün çorbaları
Seçmeyin, değil mi? Seçmeyin. Bütün çorbaları da için.
ve bütün çorbaları, bir de bütün, bütün yemekleri ve bütün balık kabakları,
Bal kabakları, balıkları.
<laughs> Balık, balıkları.
Evet.
Dünyadaki bütün yiyecek şeyleri yemeniz gerekiyor.
Peki Ömer Yiğit, en sevdiğin etkinlik neydi?
Dünyayı da yemeniz gerekiyor.
Etkinlik. Etkinliklerden en çok neyi seviyorsun? Resim yapmayı mı? Başka evdeki etkinliklerden neyi seviyorsun en çok?
Bir milyon tanesini seviyorum. <laughs> Evet.
Hepsini. Mesela evde ne yapmayı çok daha çok seviyorsun?
Sınırsız enerji gibi hepsini seviyorum.
Hmm. Ee, mesela bugün ne yaptık seninle biz evde? Ben ben işten geldiğimde ne yaptık?
Ne yaptık?
Etkinliklerden.
Balon patlatmaca.
Başka?
Hmm,
Çadır.
çadır.
Arkadaşlar bugün Ömer Yiğit'le çadır yaptık. Keşke onu gösterseydik size. Çadırımız bozuldu.
Çadır.
Ama evin içinde küçük bir evimiz oldu.
Anne, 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 anne bir şey söyleyeceğim.
Çadır çok eğlenceliydi.
Çadır, çadır kururken çadırı da YouTube'a çekelim. Olur mu?
Tamam, onu da bir gün çekelim size.
Çok güzel olur.
Evet, çok eğlenceliydi videomuz. Hatta kahve yaptık çadırın içinde. Ömer Yiğit bana kahve ısmarladı.
Çadırın içinde, çadırın içinde muz yedik.
Muz yedik, meyve yedik. Evet.
Çadırın içinde ıı, böğürtlen yedik.
Böğürtlen. Evet arkadaşlar.
Çadırın içinde bir de yoğurt yedik. Şekerli yoğurt.
Şekerli yoğurt. <laughs> Şekerli yoğurdu da denemelisiniz. Çok lezzetli oluyor.
Evet.
Tamam arkadaşlar. Ee, burada videomuza e, son verelim mi artık? Hı?
Video daha bitti mi arkadaşlar?
Evet, bitirelim sonra.
Alttan, alttan bakmayı unutmayın.
Tamam arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Güle güle.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.